Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. TÜRKİYE sert tepki gösterince Yunan kuyruğunu kıstırdı. TCG Çeşme'yi F-16 savaş uçaklarıyla taciz eden Yunanistan, TÜRKİYE sert tepki gösterince taciz etmediklerini, tatbikat yapılan yerin Çeşme'nin uzağında olduğunu iddia etti. Yunan Savunma Bakanlığı kaynakları, TCG Çeşme gemisinin Yunan uçakları tarafından taciz edilmesi sonrası Türkiye'den yapılan sert açıklamalar üzerine geri adım atarak Türkiye'nin iddiasını yalanladı. Yunan makamları Ege Denizi'nin geniş bir kısmında hava kuvvetleri tatbikatı gerçekleştirdiğini bildirdi. Verilen bilgiye göre 13.30 sularında savaş uçaklarının havalandığı ve 14.40'da faaliyetlerine son verdi. Kaynaklar Yunan savaş uçaklarının çaf ve flares taşımadığını, bunların işaret fişeği gibi görünen piroteknik kartuşlar olduğunu iddia etti. Kaynaklar sismik araştırma gemisi Çeşme'nin tatbikatın yapıldığı bölgeden 10 deniz mili uzaklıkta olduğunu da iddia etti. Yine iddiaya göre Yunan uçağının Türk gemisinden en yakın izi 10 deniz mili ve uçuş yüksekliğinin 19.000 fit olduğu belirtildi.